Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ikinci hesabımda kutu açılımı yapıyorum. Evet, ilk önce oranı göstereyim ben. Şöyle dokuz yüz yirmi sekiz efsane oranı. Destansı oranı arkadaşlar beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Gizemli oranı iki bin altı yüz seksen bir. Arkadaşlar ben bir taktik deniyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, e, taktiğimi denedim ama kod falan yazmadım. Bu Colette hilesi arkadaşlar. İnşallah Colette çıkartacağız. Hadi bakalım, bismillah. Bunlar boş, bu boş. Bu, bu da boş. Bu da boş sanırım. Evet, bu da boş arkadaşlar. Şimdi geldik mega kutuya. İşte zurnanın zırt dediği yer. Oran artıyormuş arkadaşlar. Olsun. Şöyle şey yapalım. Emre'ye tıklayalım Emre'ye. Şöyle Colette'e de tıklayalım. Hadi inşallah altı. Hadi Supercell, sen güveniyorum. Karakteri verirsen adamsın. Hadi bismillah, hadi. Abi gizemli ver Supercell. Lütfen gizemli. Hayır. Colette hilesi nasıl ya? Colette hilesini denedim arkadaşlar. Oran hiç artmamış lan. En azından karakteri yükseltelim. Şu bu altı seviye. Abi nasıl boş çıkıyor anlamadım ya. Arkadaşlar taktiğim yani buydu. Supercell gitme doğru değilmiş. Şunu alabilseydim lan keşke. Neyse arkadaşlar, karakter çıkmadı. Daha fazla büyük kutu biriktireceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bekle, şu yetmiş beşliği B'ye vereyim ben. Yeni karakter çıksa zaten versem ne olur, vermesem ne olur. Hepsini versem zaten maxlanır adam. Bir seviye atlatmadı mı? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Şunu da B'ye verip videodan çıkıyorum. Bir yükseltelim hemen. altı seviye, helal olsun da adamsın bir. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Emeğin karşılığında abone olun ve like atın. Görüşürüz, bay bay. Challenge vermeyi unutmayın.